Mutluluk çubuğu ya da penis protezi, cinsel ilişki için gerekli olan penis sertleşmesini doğal yolla gerçekleştiremeyen ve daha basit tedavilere cevap vermeyen erkeklerde uygulanan bir yapay penis modelinin vücut içine yerleştirilmesi operasyonudur. Penis protezleri genellikle silikon alaşımlı materyallerden yapılmakta ve genelde her bir penis için penis içinde zaten var olan iki süngersi haznenin içine yerleştirilmektedir. Dolayısıyla bir kişide penis protezi ameliyatı yapıldığı zaman iki çubuk bir penis içine yerleştirilmektedir. Penis protezinin e, görüntüsel olarak şeklini şurada modelleyebiliriz. E, penis modeli içerisinde yer alan ve bu örnekte pembe renkli gözüken iki tane çubuk protez e, penis içerisine yerleştirilmiş durumdadır. Bunun bükülebilir modelleri olduğu gibi, sabit duran bükülebilir modelleri olduğu gibi şu örnekte gösterdiğimiz aslında normal haldeyken yumuşak olan fakat içine pompa yoluyla su doldurulduğu, doldurulduğu takdirde sert ve ilişkiye hazır bir penisi taklit eden modelleri de bulunmaktadır.